Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yılbaşı serimizin 4. ve belki de son videosunu yapıyoruz. Sizlere muazzam ancak çok basit bir yılbaşı sofrası hazırlayacağım. Bunun içerisinde neler mi var? Peynir tabağı, fırında köfteli bir tarif, yalancı perde pilavı ve çok hoş bir yılbaşı ağacı görseli olan milföy hamurundan Nutellalı mis gibi bir tatlı. Masamı sizlerle birlikte hazırlamak için çok heyecanlıyım. Şimdi isterseniz hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar şimdi harika bir ana yemek tarifi vereceğim size. Bunun için ne ihtiyacımız var? Etimekleri öncelikle robottan geçireceğiz. Ve biraz tatlandıracağız tabii ki. Etimeğimiz var. Gördüğünüz gibi top köftelerimiz var. Ceviz kullanacağız. Çeşitli baharatlar kullanacağız. Patatesimiz var. Çok ince olarak doğradığımız patatesimiz var. Hatta şimdi onu hemen haşlamaya atmam gerekiyor. Evet, kaynayan suyumuza biraz tuz atıyoruz. Sonrasında ise çok ince doğradığım patatesleri suda bekletmiştim zaten. Hemen onları atıyorum. Bunun içerisine ben 4 diş sarımsak eklemek istiyorum. Yaklaşık şöyle 2-3 avuç kadar bir ceviz atacağım. Biraz çörek otu, biraz susam, bolca kekik, acı seviyorsanız biraz pul biber, biberiye ve bu attığımız baharatlar birbirine karışsın, güzel bir aroma versin diye mutlaka güzel bir zeytinyağı, mutlaka biraz tuz. Gördüğünüz gibi. Şimdi beşamel sosumuz için biraz tereyağı. Evet, görüldüğü gibi yağım eridi. Bir çorba kaşığı kadar un ekliyorum ve unumu kavurmaya başlıyorum. Ve gördüğünüz gibi unumun da rengi dönmeye başladı. Bu esnada sütümü veriyorum.
Hemen tuzunu ekliyoruz. Ve beşamel sosun olmazsa olmazlarından biri bence karabiber. Etimekten yapmış olduğumuz tabanı gördüğünüz gibi ekmekleri alt tabana yayıyoruz. Şimdi alt tabanımızı yaydık gördüğünüz gibi. Haşladığım patatesleri de alıyorum. Şimdi ise beşamel sosumdan ilave ediyorum. Köftelerimi ekleme zamanı. Tekrar üzerine kalan beşamel sosumu ekliyorum. Ben şimdi bunu ayarladığım fırınıma götürüyorum. Arkadaşlar yemeğim çıktı. Gördüğünüz gibi sunumu gayet güzel bir yemek oldu. Tadına da bakacağız. Yine bunu da sofraya alıyorum. Sofrada hep birlikte tadına bakıyor olacağız. Evet, şimdi yine size kolay bir perde pilavı yapacağız. Diyeceksiniz ki perde pilavı olup da kolay nasıl olabilir? Şöyle olabilir. Tabii ki oturup hamur açmayacağız. Yufkadan yapacağız. Bir adet yufkadan bir perde pilavı yapacağız arkadaşlar. Benim fırında köfteli bir yemeğim olduğu için ben tekrar içerisine bir tavuk koymayacağım. Tavuksuz, kestaneli, yine baharatlı, belki biraz tarçınlı, kuş üzümlü bir perde pilavı yapacağım. Şimdi yıkadığım ve süzdürdüğüm pirinçlerimi ilave ediyorum. Şu kadar kestane benim için yeterli olacaktır. Kuş üzümlerim var, onları attım. Biraz da ama bayağı <laughs> fazla oldu tarçın eklemek. Hemen kapağını da kapatıyorum ve pilavımı pişmeye bırakıyorum. Şimdi dibine öncelikle kestanelerimi ekleyeceğim. Kestanelerimi de şu şekilde diziyorum. Niye kestane diziyorum dibine de? İçine kestane koydum. Tekrar üzerine başka bir yemiş koymak istemedim. O yüzden kestane koydum. Kestaneli olduğu da belli olsun ayrıca. Şimdi daha öncesinde kullandığım yufkalardan kalan bir parça yufkayı burada kullanacağım. Evet, pilavımın içi de tamamlandı. Gördüğünüz gibi pişti. Bunu şimdi yufkanın içerisine alıyorum. Şimdi dışarıda kalan yufkalarımı içeriye alıyorum. Şimdi bunu da fırına atıyorum. Bu da yine bir 180-185 derecede pişecek. Şimdi perde pilavımı getiriyorum. Şu şekilde ters çevireceğim.
Gördüğünüz gibi perde pilavımız da bu şekildeydi. Şimdi ise çok basit bir tatlı yapacağız. Nasıl bir tatlı? Tahmin etmiş olabilirsiniz. Merdane, yağlı kağıt ve Nutella'dan. Milföyleri kullanarak bir yılbaşı ağacı görseli olan Nutellalı bir tatlı yapacağız. Şimdi Nutella'mızı alıyoruz.
Gördüğünüz gibi tepsime de aldım. Şimdi 180 derecelik fırınıma atıyorum. Yaptığımız tatlımız hazır gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine biraz pudra şekeri bu şekilde gezdireceğiz. Biraz da o yeşilliği vermesi açısından şu şekilde Antep fıstığı tozu ekliyorum. Gördüğünüz gibi yılbaşı pastamız da hazır. Şimdi ise sıra yapmayı en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi peynir tabağı. Bunu hazırlamak için şöyle bir tahta, sunum tepsisi olabilir, sunum tahtası olabilir, bu şekilde kütükler olabilir. Ama tabii ki direkt yiyecekle temas etmemesi için ben üzerine bir yağlı kağıttan yardım alıyorum. Ben peynir tabağı hazırlarken nelere dikkat ediyorum? Yemekten hoşlandığım şeyleri bir arada topluyorum genelde. Yapımına başlayalım hemen. Şimdi öncelikle bir kabıma labne peyniri alıyorum. Biraz yeterli. Ve üzerine ton balığı ekliyorum. Küçük bir cam kaseye bunu alıyorum.
Şimdi biraz şarküteri ürünlerinden yararlanacağım. Şimdi peynir tabaklarına en çok yakıştırdığım şeylerden bir tanesi de tabii ki de bu şekilde canlı renkte bir üzüm. Bir peynirli tarifim daha var. Onun için biraz maydanoz doğradım. Pul biberle karıştırdım. Tıpkı yılbaşı renklerini bize çağrıştırsın diye. Şöyle iki tane küçük bardaklarım var. Yeterli. Evet.
Şimdi birinci bardağımı bu şekilde koyuyorum. Diğer bardağımı yapıyorum. Kırmızıları da batırıyorum ki yılbaşı görseli şekli tamamlansın diye. Evet. Şimdi buna da kızartmış olduğum 2 tane mozzarella çubuğum var. Bunları koyacağım. Evet. Ve şöyle çok az üzerlerine de acı sos damlatıyorum. Ekşi, tatlı, acı hepsi bir arada gelsin diye. Yine saplarını kopartmadan koyabileceğim çeri domatesleri var. Şöyle fümenin üzerine bir biberiye, bir de bu tarafa biberiye ekleyebilirim. Dediğim gibi yeşilli, kırmızılı bir peynir tabağı olsun istedim. O yüzden şöyle fesleğen de ekleyebilirim. Öncelikle gözümüzü doyursun istedim. Sonrasında da bence yeterince hem karnımızı doyurabilecek hem ana yemeğe geçiş olarak kullanabileceğimiz bir ilk öğün de olabilir. Alkol alacaksanız eğer bir şarabın yanında da çok güzel gidebilir. Rakının yanında da aynı şekilde çok güzel gidebilir. Yanına bir soğan halkası, nugget, patates kızartması tabağa ekleyip çok güzel bir film akşamı da yapabilirsiniz. Bu da bu şekildeydi. Yapmış olduğumuz tüm yılbaşı sofrasına yakışabilecek yemeklerin hepsi şu an burada. Yeni yılınız en az bu sofra kadar rengarenk olsun. Yeni yılınız herkese öncelikle sağlık, sonrasında istediğiniz bütün dilekleri getirsin. Şimdiden hepinize iyi yıllar diliyorum. Hoşça kalın.